Merhabalar, Doktor Esra Çelik Şenel. Bugün size temporal germe, temporal lifting yani şakak germe ile ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Çünkü bu ara çok fazla soru geliyor bununla ilgili. Evet, yüz ve boyun germe yapıyoruz. Ee, genellikle ihtiyaç varsa o esnada temporal bölgeye de dokunuyoruz. Onu nasıl yapıyoruz? Temporal bölge içerisinden, yani şakak bölgesinden saçlı derinin bir iki santim arkasından yaklaşık üç dört santimlik bir kesi yapıyoruz. Ardından bu kesiden deriyi kaldırıyoruz. Derinin altında birkaç tabaka var. Temporal kas dediğimiz kasın üzerinden. E, Aşağıya doğru iniyoruz. Bu bölgeleri serbestleştiriyoruz ve fazla deriyi çıkarıp tekrar dikiyoruz. Sarkan bölgeleri dikişlerle tespit ediyoruz. Bazen bu temporal lifting yaparken eğer yanak bölgesine ve yani yüz, yüz germe ve boyun germe yapmadıysak hastaya, sadece çok hafif yukarıya kalkmaya ihtiyacı varsa o zaman bazen temporal kesiden girdiğimizde orta yüze kadar uzanıp bu orta kısmı da e, herhangi bir başka kesiye ihtiyaç kalmadan yukarıya doğru kaldırabiliyoruz. Bu da yapılabilecek işlemler arasında ama olguların iyi seçilmesi gerekiyor. Sonuç açısından da sanki e, temporal germe e, ile beraber, e, yüz germe beraber yapıldığında çok daha iyi sonuç alınıyor. Ameliyattan sonra e, diren genellikle şakak bölgesi ise sadece yerleştirmiyoruz. E, gene de e, kanama kontrolü vesaireye çok dikkat ediyoruz. O bölgeyi tutan bir minik bir bandaj yapıyoruz ameliyattan sonra ve bir gün sonra da o bandajı çıkarıp daha basit bir bant verebiliyoruz size birkaç gün kullanmanız için. Ameliyattan sonra yaptığımız işlemin agresifliğine göre, yani bu temporal germeyi de çeşitli şekillerde yapabiliyoruz. Eğer çok agresif bir şekilde orta yüzü yukarıya kaldıracak kadar büyük diseksiyonlar yaptıysak o zaman hastanın görüntüsü ilk üç ay kadar çok kötü olabiliyor. Fakat eğer sadece şakak ve şu bölgeyi yukarıya doğru çekecek şekilde bir işlem yapıldıysa o zaman hastayı çok rahatsız eden bir görüntü genellikle olmuyor. En fazla üç hafta sonra hasta oldukça iyi görünebiliyor. Tek başına temporal germenin tercih edildiği hasta grubu genellikle kırk yaş öncesi hastalar, yani yirmi beş kırk yaş arası hastalar, hatta otuz kırk yaş arası hastalar. Bunlarda sonuç çok iyi sonuç veriyor. Çünkü yüz bölgelerinde çok fazla sarkma olmuyor. Sadece şakak bölgesinde bir sıkıntısı oluyor hastanın ve şakağın ve kaşların hafif yukarıya doğru kalkması da hastaya çok fresh bir görüntü veriyor. Bunları askılarla yapmıyor musunuz diyebilirsiniz. Evet, askılarla yapıyoruz fakat verdiği ifade, efekt ve etkinin süresi kesinlikle tabii ki germede çok daha fazla. Sadece germeden korkan hastalarda hastayı askıya yönlendiriyoruz. E, artı eğer bu bölgede, şakak bölgesinde çok fazla deri fazlalığı varsa o zaman askı da çok yeterli olmuyor. Bazen o bölgeleri yağ enjeksiyonuyla doldurmak gerekiyor. Belki o zaman askıyla kombine edildiğinde iyi sonuç veriyor. Ama e, yağ ile bile toparlamayacağını düşünüyorsak o zaman mutlaka bu bölgeden minik bir kesi yaparak üç dört santimlik o bölgeyi germek e, çok daha e, iyi bir sonuç almamızı sağlıyor.
Bu konu hakkında daha ayrıntılı bilgi almak isterseniz bizlere ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere, sevgiler.